Suskun Şair. Manisa'dan selamlar. Sene 2015. Belli etmesem de seviyorum hala seni. Gururumdan sustum, içime attım. Derdimi bir tek duvarlara anlattım. Kanadı yüreğim, beni çok acıttın. Tükendi birden umutlar. Yine de bitmeyecek dualar seninle. Sense benden uzak bir yerde. Gel gör ki gözlerin aklıma geldi yine. Son defa bakamadım, kaldı içimde. Karanlık odamda, hayalin başucumda. Elimi uzatıyorum, kayboluyorsun. Bana bunları neden yapıyorsun? Hayalle gerçek arasında kalmışım. Sana çok bağlanmıştım. Hep yanımda kalacağını sanmıştım ve çok aldanmıştım. Yaşadıklarıma mı yanayım yoksa yaşayamadıklarıma mı? Sayende şair olup çıktım. Deli gibi yazıyorum sana. Dokunmasın kimse duygularıma. Benim derdim bana yeter. Sen yanımda olsan başka bir şey istemem. Kalmadı sabrım. Artık yoruldum. Hayattan bir beklentim yok. Beklediğim bir tek sensin. Gelsen de gelmesen de kendin bilirsin.